Ben Tuba, 29 yaşındayım ve pastacılık yapıyorum. Profesyonel yemek fotoğrafçılığı eğitim programına ilk başta kendi pastalarımı, tatlılarımı yani ürünlerimi daha profesyonel fotoğraflarını çekebilmek için katılmıştım. Tuba Hanım'ın sayesinde yemek fotoğrafçılığı benim için o kadar eğlenceli bir işe dönüştü ki artık başka müşterilerimle fotoğraflarını çekerim diyorum. Tuba Hanım'ın anlatımı o kadar kolay ve anlaşılabilecek bir dilde ki fotoğrafçılığa benim gibi sıfırdan başlayanlar bile eğitimin sonunda kendine profesyonel yemek fotoğrafçısı diyebilecek özgüvende olacaklarını düşünüyorum. Fotoğraf makinemi otomatik modda kullanıyordum. Artık onu da profesyonel şekilde kullanmayı öğrendim. Ve Tuba Hanım'ın böyle bir profesyonel eğitim sunacağını duyduğumda ben bu fırsatı kaçırmamalıyım demiştim. Ya iyi ki bu fırsatı kaçırmamışım, iyi ki bu eğitime katılmışım diyorum. Bu eğitimi yemek fotoğrafçılığıyla ilgi duyan herkese tavsiye edebilirim. Eğitim temel bilgilerle başladığı için önceden fotoğrafçı falan olmak da zorunda değilsiniz. Ayrıca teknik sıkıntılar yaşadığımızda Murat Bey bizimle ilgilendi ve çok hızlı bir şekilde sorunlarımıza çözüm bulmaya çalıştı. <laughs> Ona da ayrıyetten bana ve bilgisayarıma gösterdiği sabır için çok teşekkür etmek istiyorum. Sonuç olarak iyi ki katılmışım bu eğitime diyorum. İyi ki Tuba Hanım'la karşılaşmışım. Emeği için ayrıyetten çok çok teşekkür ederim. Yani bence bu fırsatı kaçırmayın.